Yuva yakında olmalı.
Bu annesini çağıran bir yavrunun çığlığına benziyor.
Hayır, o yavru falan değil.
Ve kestik.
Evet, güzel bir çekim oldu.
Uçurum Canavarları altı yapımının başlangıcına hoş geldiniz. Bubble'ımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Doğru kişisel koruma ekipmanları giymelisiniz. Tabii ki fiziksel temas kesinlikle yasak. Ee, bu nedenle sizlere bakışlarla flörtleşmenizi tavsiye ediyorum. Nasıl bir şeye benzediğini size göstereyim. Ne?
Bu heyecan verici bir şey. Yani odamdaki film afişleri canlanmış gibi adeta.
Yakında bu insanlardan nefret edeceksin.
Yapım halinde olan iki filmden biriyiz. Başaramazsak stüdyo batacak.
Ben sihirbaz değilim.
Sihirbaz olmadığını biliyorum. Sihirbaz olsaydı filmi popondan çıkarırdın. Ah tanrım, bu Minnie Driver. Ah, ona bayılırım.
Çekeceğimiz bu film dünyaya bütün sorunlarını unutturmayı başaracak. Yaptığımız çok heyecan verici. Gerçekçi.
Crystal az önce dinozorla TikTok dansı yaptı.
Hey çocuklar, kendimi iyi hissetmiyorum.
Bazılarınızın grip testi sonucu pozitif çıktı.
Lauren. Sanırım Lauren'a bir şey oldu.
Ki bu iyi bir virüs.
Kusma düzeyi konusunda acaba endişelenmemiz gerekir mi?
Şu an Uçurum Canavarları setinde gerçekten çok tuhaf şeyler oluyor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum.
E, Gunther, neden Benedict Cumberbatch gibi görünüyorsun?
Merhaba, ben Doktor Strange.
Aman tanrım.
Ben beğenmedim. Benedict Cumberbatch olmaktan vazgeç.
Burada hepimizi zorla tutuyorlar.
Anlaşmayı ihlal ettiler.
Yardım gönder!
Uçurum canavarlarında işleri giderek sarıyor.
Rolünü yaparken dinozorları görmek seni geriyor mu?
Anne, onlar gerçek değil.
Filmde maske takan bir fil olduğunu sanıyordum.